Evet, hoş geldiniz yeni vlogumuza. Ama bu sefer arkadayım ve üç kişiyiz artık arkada.
Ve yorumlar geliyor. Neden eee, video koymuyorsunuz diye. Orası selam var.
Çünkü video koymuyoruz. Video koymuyoruz çünkü hayatımızın yoğun bir döneminden geçiyoruz. Bu sezon bizim için çok yoğun geçiyor zaten yaz ayları. Ee, bir de bu küçük adam yüzünden. Şuna bakar mısın? Ve izin alışverişine gidiyoruz. Bu bir izin alışverişi vlog part bir. Ancak öncesinde bir pazar alışverişi yapalım izne gitmeden önce. Şöyle indirim reyonu var. Bu reyondan şöyle bir şeker alacağız. Tanesi bir buçuk euroymuş. Yasin uykusu geldikçe bunu yiyip ayılacak inşallah.
Evet, bundan yerim artık. Evet Musa, üç hafta kaldı. Ondan sonra Türkiye'ye gidiyoruz arabayla.
Ja.
Heyecanlı mısın?
Ja.
En çok neyi seviyorsun oğlum Türkiye'de arabayla gitmeyi?
Sarma.
Aa, ben de.
Evet, ilk durağımız olan şeker alacağımız yer. Burası Kruidvat diye geçiyor. Yasin şeker seçiyor ama mutsuz çünkü istedikleri yok.
Yine bir tane aldım. Evet.
Fena değil mi?
Bakayım.
Ha, o güzel.
Tabii, aynı zaten. Mixli bakalım. Şunlar hoşuma gitmiyor benim ama.
Tamam.
Ne deze?
Ne, ne?
Hij is dat toch van M en M zo.
Aradığını buldun mu?
Evet, bir kısım daha bakacağım daha.
Maar eigenlijk heb ik ook een snoepvariant die ik heel...
Allah Allah. Çanta yokmuş burada ya. Nasıl bir şey ya? Bak.
Böyle bir şekerciye geldik. Herkes kendisini alıyor.
Annem.
Bir tane de İsa için şöyle bir ağrı kesici fitil aldık. İsa poşet vermediler hiçbir dükkanda, galiba poşet satılmıyor artık. İsa'nın durumu bu. Şimdi vlogumuzda durağımız, ara durağımız yemek yemek.
Ben noodles yiyeceğim.
Yasin çocuğu, çocuğu besliyor.
Çok ilginç bir yere geldik ama.
Şöyle bir yere geldik. Çin restorantı. Arkadaki abiye bakar mısınız? Yasin açken aç. Yasin değil. Biraz evvel bir önceki gitmek istediğimiz yere Yasin gitti, kavga etti. Oradan çıkıp buraya geldik. Açlığından ölüyorsun galiba Yasin.
Evet. Burada da hiç yemedik daha önce. Ama internette iyi yorumlar almış ama içerisi dökülüyor.
Ama güzele benziyor.
Such a coole boy, is such a, is such a, is such
Annem de şurada çocuk değiştiriyor. Evet, bugün başka bir gün. Ee, ikinci part yani. Bir önceki sefer hatırlıyorsanız Hollanda'ya gidip izin alışverişi yapmıştık. Şekerden başka bir şey almamıştık. Bir poşet şeker, bir alışveriş torbası dolusu şeker aldık. Çünkü arabada uykusu geldikçe gurbetçiler biliyor. Şeker gibi böyle e, uyarıcı şeyler e, yemeliyiz ki uyumayalım. Neyse. Şimdiki alışverişimizde biraz kıyafet, bebeğimize gözlük falan olacak, bakalım.
Evet. Bu arada e, kimliklerinizi kontrol etmeyi unutmayın. Bizim biliyorsunuz yeni çocuğumuz oldu. İsa. E, onun kimliğini, Türk kimliğini çıkardım. Bekleme süresi ortalama en fazla üç hafta dediler. E, işte iki buçuk hafta gibi oluyor bende. İnşallah yetişir ama normalde. Geçici kimlik aldım. Eğer yetişmezse geçici kimlik alabiliyorsunuz. Yani bir kağıt üzerinde oluyor. T C S vesaire yazıyor.
Ve buna ilave olarak ben de bir şey ilave etmek istiyorum. Lütfen pasaportlarınızın tarihine bakın, bitim sürelerine. Eğer çok yakın e, tarihi varsa bilmiyorum, internetten bakın, her ülkeninki değişik. E, tarihleri çok kısa süre sonra bitecek falan olan pasaportları da sınırdan sizi geri gönderebiliyor Bulgaristan veya Sırbistan. O yüzden pasaportlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim, tarihinize. Evet, Yasin'i görüyorsunuz ne kadar zayıfladı. Yasin şu an kaç kilosun?
Evet, seksen iki kiloyum. Ee, bir kilo daha verdim.
Hedefe iki kilo kaldı.
Hedefe iki kilo kaldı. Ee, yani doksan üçten şimdi seksen iki kiloyum.
on bir kilo verdin ha.
Evet, on bir kilo verdim.
Yani gerçekten hemen Yasin de zaten hemen belli oluyor. Bakar mısınız? Evet, izin hazırlıkları tam gaz devam ediyor. Evi her yıl olduğu gibi temizleyip gideceğiz. Yasin yerleri siliyor.
Evet, kaldı bir buçuk hafta kaldı.
Bir buçuk mu? Sekiz gün kaldı. Temizle temizle. Şimdi şey almaya gidiyoruz. Ee, içecek almaya gidiyoruz izin için. Yasin her zamanki gibi telefonda konuşuyor. Evet, ilk durağımız olan Aldi'ye geldik.
Evet.
Aldi'de ne alacağız Yasin?
Tabii ki de standart olan şey benim en sevdiğim Red Bull'dan bile daha güzel Golden Power, Golden.
Golden. Goldenleniyoruz. Hatırlıyorsanız bir önceki yıl e, yine buradan başlamıştık. Hadi bakalım gelin Golden alalım. Yasin biraz fazla alalım, dönüşe de e, kalsın.
Tabii tabii, aynen.
Çünkü biz re-, şey, Red Bull sevmediğimiz için.
Biz en güzel Red Bull, Golden Power geçiyor. En güzel.
Hadi bak.
Maar niet, maar niet bij de
Açtı şey Golden Power benim en son altında yirmi dokuz kuruştu, elli kuruş olmuş.
elli beş hatta.
elli beş olmuş hatta.
Herhalde elli beşti yani.
Yok, kırk dokuz olmuş.
dokuz mu? İlk Golden'a gidelim o zaman. Musa'nın favori içecekleri bunlar.
Evet. Musa'nın içecekleri.
İndirime de girmiş. Musa yeterli mi senin için bak bu kadar?
Ja.
E Yasin iki tane farklı var burada.
Evet. Tabii ki de bizimki standart olan şu.
Baba.
Evet oğlum, bir saniye bekle.
Mattie, ga je met, ga je met mama?
Hı.
Mattie, ga je met mama?
Bu bir tanesi yeterli böyle ya.
Ya?
Hallo iedereen. Abonneer op ve like.
<laughs> Tabii ben her zamanki gibi şu bölümde, bilenler biliyor, bu orta bölüm biraz eşya falan oluyor. Her haftada değişik şey getiriyorlar. On Musa! Musa bak ne buldum. Kom. Bak zwemshort.
Dude. Oh shit.
Ne bu?
Oh shit.
Ne bu?
Yo, dat is
Şimdi eve geri gitmek zorundayız. Çünkü kayınvalidem anahtarı almamış. Bizi de aldı zannetti. Şu an
Mama, is vlokken echt zo belangrijk?
evet.
Zo belangrijk dat zelfs wanneer een anahtar is geweest, dat je letterlijk, letterlijk een vlog aan het maken bent.
Ya. Tabii ki takipçilerimle bunu paylaşmam lazım. Ya ne yapacağız? Benim de saat sekiz buçukta, şu an saat altı, sekiz buçukta çalışmıyor, çalışmaya başlamam lazım. Şimdi eve gidip, e, geri dönüp kontrol edeceğiz bakalım. İnşallah bir açık cam mam buluruz veya bilmiyorum. Evet, şimdi eve geldik. Bir umut camlar belki açıktır diye ama camlar da kapalı. Girecek yer yok, mecbur çilingir çağıracağız. Açık bir cam bulup girebildiler. Şimdi Yasin bize şu kapıyı açacak. Yani, eee, o cam yarım olmasaydı bitmişti yani. Benim de müşterim vardı. Hadi bakalım.
Mama, mama.
Bak sen cümbüşe. Neyse. Babamın keltoşu burada duruyor. Beyzikler şu an. Meşguller. Hadi bakalım. Yasin! Yasin!
Nee, ik, ik, ik stem liever voor oma.
Geliyor gönlümün efendisi. Açtın. Yasin ya. <laughs>
Mama.
Evet. ikinci durağımız Hollanda.
Evet, ikinci durağımız ama ikinci durağımız nasıl geldik buraya? <laughs> Kaldı, anahtarı dışarıda unuttuk. Tüm stres oldum.
Allah'tan yatak odası havalansın diye camı şöyle yarım bırakmış.
Opa, opa,
Bu bitter lemon güzel değil mi?
Evet.
Lemon tonic mi güzel dedi?
opa, opa, opa.
Hayır, toniki aldın geçen sene içememiştik.
Yo, o şu, şunu almıştık hatırlıyorsanız.
En dan gaat ze,
Yo, o
Hmm.
ik moet naar de T V kijken.
zero'muş.
Yasin ben şu pembeden de birkaç tane istiyorum.
Dan wordt boos tegen papa.
Rengi güzelmiş.
Ama zero bu ha.
Olsun, ben zero istiyorum artık.
En zij zit
Evet, şu ana kadar aldığımız bunlar. Çocuklar için içecek. En çok Schweppes geçen sene sevmiştik. İlk defa almıştık. Birkaç tane asitli içecek şöyle.
Ja, natuurlijk.
Tabii ki de artık ek olarak ne almamız gerekiyor? Bebek maması.
Yalnız Türkiye'de var ama biz yine de götüreceğiz.
Evet. Önce şunu alıyorduk. Ke- e, ama İsa beyefendi onunla biraz tiksindi. Şimdi bu, bu markaya geçiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Çöplerini ıslak mendil aldın mı İlknur? İlknur.
Hayır. Hayır ama dur şeye bakıyorum ben. Şu emzik gibi bir şey var da içine katıp böyle emiyor ya çocuklar. Yasin çekip durma bu.
Şimdi şu şaka yapmak isterdim ama İlknur senin şeyini alacağız mı yemeklerinden?
Yasin gebertirim seni. <laughs> Heyecanı yaşamayan anlamaz. Yani şu şimdiden itibaren wow, Musa da nereden buldun?
Anne, bir şey buldum. Ik had die, ik had die zeker onder een auto.
Oo, hem de bizim arabamızın altında.
Hayır.
Nerede?
Iemand anders.
Oo, Musa da bir top bulmuş. Yani şu heyecanı yaşamayan anlamaz değil mi? Yani şükürler olsun on bir yıldır şey, e, gurbetçiyim. Bunun altı senesinde galiba hep arabayla gittik. Süper ya. Benim için tatil aslında bu anlardan itibaren
Kaldı beş gün. beş gün sonra gidiyoruz. Yeah!
kendime birkaç tane.
Evet. En önemlisi bu. Bu, bu, bu gerekiyor arabada. Bu gerekiyor. Kesinlikle arabada gerekiyor.
Neden? Çünkü İlknur'u zehirlememek için onu sıkmalısınız.
Evet. Bunlar da hediyelik. Biliyorsunuz gurbetçiler her zaman hediye getirir. Hediye isteyen olursa bize her zaman yazabilir. Hediye götürmeyi severiz biz.
Babamla Yasin beni arkaya oturtuyor. Camı açıyorlar. Bu da yok. Bayrak gibi koltuk altlarını havalandırıyorlar. Cam da açık. Arkaya bana geliyor böyle. Boğuluyorum. O yüzden ben önlemimi alayım. Bunu direkt kasaya koydum. Sabahın altısından iş yerimden tekrardan merhabalar. Bugün sarma saracağız. O sarma yeme, yolculuktaki o sarma yeme e, zevkine varabilmek için e, bir boşluk oluşturmam gerekiyordu agendamda. O sebeple de sabahın altısında işe başlıyorum erken bitirmek amacıyla.